Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye Zerre Risalesi. İlem eyyühel aziz. Aslan gibi hayvanların İlem eyyühel aziz. Vacibül vücut zatında, mahiyetinde mümküne benzemediği gibi efalinde de benzemiyor. Çünkü vacibül vücudun kudretine nispeten yakın uzak, az çok, küçük büyük, fert nevi, cüz kül aralarında fark yoktur. Ve keza onun fiilinde bizzat mübaşeret yoktur. Fakat mümkinin kudreti bu derece değildir. Bunun için nefis, vacibül vücudun efalini fiillerine benzetemiyor. Hakikatını fehmetmekte akıl mütehayyir kalıyor, fiili failsiz zannediyor. İlem eyyühel aziz, vacibül vücut zatında, mahiyetinde mümküne benzemediği gibi efalinde de benzemiyor. Vacibül vücut zatında, mahiyetinde mümküne benzemediği gibi efalinde de benzemiyor.
Cenab-ı Hakk'ın <clears throat> zatının hakikatini akıllar idrak edemez. Fikirler yetişemez. Hisler ve duygular ulaşamaz.
Evet.
Çünkü Cenab-ı Hak vacib-ül vücuttur. Allah'ın varlığı bir illete, bir sebebe muhtaç değildir. Yani Cenab-ı Hak kadimdir, ezelidir. Sultanı ezelidir, malik ebedidir. Cenab-ı Hak zatında, isim ve sıfatlarında mahlukata benzemez. Tabi bu kelam ilminde bu mesele çok hakimane ifade edilmiş. Risale'nin muhtelif yerlerinde de Üstad'ın üzerinde duruyor. <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın zatını anlamak ve kavramak diye bizim din noktasında bir mesuliyetimiz de yoktur. Yani Allah'ın rızasını kazanmanın ya da cennete girmenin yolu Allah'ın zatın hakikatini anlamak değildir. Zat-ı Akdes'in varlığını tasdik ve imandır.
Dolayısıyla <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın zatının hakikatına idraklar ulaşamadığı için, fikirler yetişemediği için bu teklife dahil değil. Demek ki mümin tek bir Allah'ın varlığını tasdik edecek, fakat zatının hakikatini idraklar tartamaz. Niye? Çünkü bakın Cenab-ı Hak vacib bir vücuttur. Bir de muhalefetin lil havadistir. Yani Cenab-ı Hak hiçbir mahluka, hiçbir masnuğa, hiçbir şeye benzemez. Bakın. Dolayısıyla Allah'ın zatı hakkında mesela şu sualleri sormak muhaldir. Oraya geleceğim. Müşrikler geldiler Peygamberimize, ya Muhammed senin zatın, senin Rabbini bize anlat. Kimdir o? Müşrik kafası, akıl yok, mantık yok, muhakeme yok. Altından mı, yakuttan mı? Nedir mahiyeti sordular. Yani. İşte İhlas Suresi'nin Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Bak. Allah birdir. Misilsiz, emsalsiz, şahane birdir. Samettir. Her şey, her mevcut, her an Allah'a muhtaçtır. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Allah doğmamıştır, doğurmamıştır. Eşi, dengi, zıddı, nıddı, benzeri yoktur. İhlas deniliyor bu sureye.
Evet.
Çünkü bu surede bütün hep Allah'ı anlatıyor.
Tevhid.
Mahlukat, tevhidi anlatıyor. Sure-i İhlas. <clears throat> Şimdi Cenab-ı Hak hakkında şu sual sorulamaz. Mesela birisi de ki Allah bakın nasıl? Nasıl kelimesi cisim için, madde için, cismaniyet için sorulur. Ben bir köşk yaptırdım. Nasıl? Tahtadan mı? Demirden mi? Cevizden mi? Taştan mı? Kiremitten mi?
Allah.
Nasıl? Şimdi nasıl kelimesini ne yakalar? Cisim ve cismaniyet yakalar. Allah cisim ve cismaniyetten münezzeh müberra olmuş olduğu için Allah hakkında <clears throat> nasıl kelimesi muhaldır. Sorulmaz. Yine Cenab-ı Hak hakkında nerede kelimesi de sorulmaz. Çünkü nerede dersen onu da ne yakalar?
Kaydı.
Kayda girer, mekan yakalar. Allah mekandan münezzehtir. Cisim ve cismaniyete medar vasıf ve sıfatlardan nedir? Müberradır.
Li zatihi nur ve bizatihi nurdur. Zatının hakikatını Peygamberimiz dahil hiçbir kimse Allah'ın zatının hakikatını ebediyet boyutu içerisinde Peygamberimiz de dahil hiçbir kimse Allah'ın zatının hakikatini ne idrak edecek ne de ihata edecek. İşte zatının hakikati idraktan ve ihatadan da münezzeh müberradır. Yani bunu pratik yaklaştırmak için konuşalım. Mesela <clears throat> bir öğrenci imtihana girecek. Önünde matematik kitabı var. Şu kitaptan imtihana girecek. Bu kitapta 500 tane soru var. Hepsini tıkır tıkır çözdü. Böyle 2 dakikada. Rusuyete ulaştı. Çözdü. Yarın imtihan var. Şimdi o öğrenci için o imtihanın bir esprisi var mı? Yok. İdraka girdi. Hafızaya nakş oldu. İdraka girdi. Allah'ın zatının hakikati idraklara sığmaz. Ha, şimdi <clears throat> demek mümin Cenab-ı Hakk'ın zatının hakikatini düşünmeyecek.
Abi şuradan okuyayım. Tefekkürü fi elaillahi ve la tefekkürü fi zati. Hadis değil mi?
Hadis. Evet. <clears throat> Allah'ın bakın isimlerinin tecellisini düşüneceğiz. Allah'ın varlığının iki azim neyi var? Delili var. İşte birisi kainat. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini kemal-i şaşa akla gösteriyor. Allah'ın sanatı. İşte Allah'ın sanatı nedir? Baştan sona kadar mucizedir. Hikmet her şey yaratılmıştır. Her şeyin arkasında rahmetin, inayetin, ilmin ve rububiyetin güzellikleri, fayda ve semerleri vardır. İşte kainat. Allah'ın varlığının delili. İşte Kur'an. İşte Kur'an'ı tebliğ eden işte Resulullah, işte peygamberler. Tevhidin delilleri bunlardır. Onun için <clears throat> Peygamberimiz siz Allah'ın zatını tefekkür etmeyiniz. Hallaket-i ilahiyenin tecellisini, rububiyete medar güzellikleri temaşa edin. İşte kainat.
Yarattıklar.
Ya, yarattıklar mevcudat. Her şey bir menzil, bir tefekkür. Bak, bin bir esmanın güzelliklerini kainat kitabından oku. Allah'ın ahkamını, insanın görev ve sorumluluğu ne olduğunu da Kur'an'la talip et. İşte demek Cenab-ı Hakk'ın zatı, isim ve sıfatları. Cenab-ı Hakk'ın bakın her bir isminin de namütenahi tecellisi var. Esma-i İlahiye kayda girmez. Her bir Esma-i İlahiye Allah'ın kemalatının bir ünvanıdır.
Allah'ın kemalatının bir ünvanıdır. Şimdi sağda bir cümle var. Hakikaten çok cali bir dikkat. Bakın. İşte cennet. Cennet. Allah layık eylesin. Ebedi saadet, ebedi sürur. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbi beşere hutur etmiş. Bakın. Cennet diyor. Cennet, bakın. Cennet bütün tezinatıyla, güzelliğiyle bak, beka var.
Ebedi
Allah'ın ebedi saltanatı cennette ne ediyor?
tecelli.
Tecelli ediyor. Baki isminin tecelli. Ebedi bir belde. Ebedi rahmetin, inayetin tecelli ettiği cennet. Cennet diyor, bakın. Cenab-ı Hakk'ın <clears throat> Cemil isminin bir cilvesi. Bakın.
Ya.
Şimdi biraz düşünmek lazım. Cilve ne demek? Top ninenin ucunu böyle Temmuz ayında güneşe doğru tut. O top ninenin ucundaki pırıltı nedir? İşte cilvedir. Allah'ın Cemil isminin yanında cennet Cemil isminin bir cilvesi. Orada dur. Peki Cemil ismi nasıl? Esma hakkında nasıl denilmez? Esma mutlaktır. Kayda girmez, sonsuzdur. Cennet Cemil isminin cennet Cemil isminin bir cilvesi. Ya Cemil ismi nasıl? Demek la teşbih Cemil ismi mutlak, na mütenahi, kayda girmeyen la teşbih bir derya. Peki 1001 esma-i ilahiye nasıl? O da denilmez. Ona da nasıl denilmez. Peki 1001 esma ile muttasıf zat-ı akdes? Allah işte bak, imanımızı kamil kılsın. İmanımızı kamil kılsın. Demek Cenab-ı Hakk'ın zatın hakikati bilinmiyor. Esmanın sır ve hakikatlarının tecellisinde de beşer idrakı ne yapıyor? Aciz kalıyor.
Aciz kalıyor.
Şimdi şöyle düşünün, bakın. Mimar Sinan dünyanın en meşhur mimarlarından birisi. İşte sanat abidesi. Süleymaniye'yi yapmış, Selimiye'yi yapmış. Hangi cihette bakıyorsan beşer tarihinde müstesna bir eser.
Sinan aşağı yukarı hayatının sonuna kadar 300 küsür, 360 tane eser yapmış. Ölmüş. Şimdi farz edelim, Mimar Sinan bugüne kadar yaşamış olsaydı herhalde 360 ne oldu? Ne olurdu? 3000 olurdu. 3000. 3000. Ama öldü. Mesela bugün öldü diyelim. 3000 eseri var ama bak onun eğer yaşasaydı o 3000 değil de 300 bin de eser verebilir miydi? Verirdi. Yani mesela bakın <clears throat> Mimar Sinan kıyamete kadar yaşamış olsaydı diyelim ki o 3000 eser ne oldu? 30 bin eser oldu. Mimar Sinan hiç ölmeseydi, dikkat edin, ebediyet boyutu içerisinde yapmış olduğu bütün eserler onun sıfatının, isim ve ünvanının delili, ayet, hücceti olur mu? Olur. Ama onun mimarlığın delili olur mu?
Mimarlığının delili.
Ebediyet boyutu içerisinde diyelim ki <clears throat> 500 trilyon cami yaptı. Cami yaptı ama onun sıfatında bir azalma var mı?
Yok.
Bir noksanlık var mı? Bak, yok. Şimdi bu misalin işlerinde bakın ya bak.
Bu da bir sıfat ya.
Allah, bak Allah ne? Sani. Allah bari. En büyük sanatkar. En büyük bari kalıptan döker gibi mucize yaratıyor. Demek Allah'ın mülkündeki tasarrufatı, hallakiyeti, rububiyeti ila nihaye devam ediyor, ediyor. Bütün bu vasıf ve sıfatlar Allah'ın kemalatında bir azlığa, bir noksanlığa sebep oluyor mu?
Haşa.
Olmuyor. Bak. Mesela bir adam çok zengin. Çok zengin. Nasıl zengin efendim? 50 ton şey var, altını var. Geç. Birisini ben tanıyorum. 50 ton değil de 50 vagon altını var. Düşün yani, hayal et. Şimdi bir adamın 50 vagon altını olsa herhalde İstanbul'u satın alır mı? Herhalde alır. Şimdi bu zengin mi? Zengin. Ama zenginliğe, varlığa bir kayıt koyduğun zaman o düşer, aşağı iner. Benim babam, evet, benim babamın 50 vagon altını var. Ey güzel ama senin babanın 500 bin vagon altını yok. Düştü bak.
Fakir ol.
Bak.
O birinciye nispeten ikinciye ne düşer? Zekat düşer. <laughs> Yani bak, 50 ton altın. Ama 60'ı yok, 100 tonu yok, 100 milyon tonu yok bakın. Şimdi <clears throat> Allah'ın kemalatında kayıt yok. Kayda girmiyor ya mutlak. Allah. Namütenahi ve sonsuz bir cemal. Namütenahi ve sonsuz bir kemal. Allah.
Subhaneke ma arafneke.
Hakkı marifetike ya. Onun için Peygamberimiz ne demiş?
Ya
Ya Rabbi seni hakkıyla bilemedim ya. Namütenahi. Kayda girmiyor. Bak. Demek ki <clears throat> bir şeye varlık koydum, o varlık ne yapar? Tükenir. Ne kadar paran olursa olsun harcasın tükenir. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın hazineleri yoklukta. Allah yoktan yaratıyor. Yok tükenir mi? Yok tükenmez ya. Allah Allah. Allah bir şeyi emretti mi anında ne yapıyor? Oluyor. Evet. Bu cihette oku.
Vacibül vücut zatında, mahiyetinde mümküne benzemediği gibi efalinde de benzemiyor. Çünkü vacibül vücudun kudretine nispeten yakın uzak, az çok, küçük büyük, fert nev, cüz kül aralarında fark yok.
Şimdi yani teknolojideki şeyler, gelişmeler daire-i vücubun ve Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine medar birçok hakikatlerin anlaşılmasına bize bir kolaylık oluyor, bir rahmet oluyor. Değil mi? Şimdi biz mesela asistanlık döneminde hocaya bir makale göndereceksin veya doktora tezini göndereceksin. Erzurum'dasın, ta İstanbul'a postayla gönderiyorsun efendim. Yolda çalınmazsa, yanmazsa, bozulmazsa işte 15 güne yani taahhütle gönderiyorsun.
İadeli taahhütlü şeyli.
Ondan sonra hocanın kapısına geliyor. Hoca yazlığa gitmiş. Yok 2 ay, 3 ay bekliyor. 3 ay sonra açacak lütfen bakacak. Geriye dönecek. Geri dönüşüm 3 ay, 6 ay. Şimdi bakın çok zor. Şimdi bakın <clears throat> şeye şu anda şu efendim akıllı telefonlar WhatsApp'ta bir mesaj, bir mail, bir mesaj yazıyorsun. Muhatabın ister Amerika'da olsun, ister Japonya'da olsun, ister dünyanın en uzak yerinde olsun, isterse kapı komşun olsun. Bir tık. Uzakla yakın bir mi? Aynı. Aynı. Değişmiyor yani. Bir makaleyi yazacaksın. Kanada'ya gönder, aynı anda Amerika'ya gönder, Afrika'ya gönder, dünyanın Hindistan'a, Japonya'ya gönder veya yanındaki arkadaşına, fakültedeki arkadaşına gönder. Aynı tuş. Tık.
Yani Allah'ın kudret ve rububiyetinde bak şey yok yani.
Zorluk yok.
Zorluk yok, meşakkat yok. Uzak, yakın, cüz, kül bir. Evet, devam et.
Ve keza onun fiilinde bizzat mübaşeret yoktur.
Ha, şimdi bunun da üzerinde biraz durmak gerekiyor. Şimdi insanlar sanatkar. Değil mi? Bakın. Mubaşeret ne diyor? Mesela dokunmakla yapıyor. Mesela adam heykeltıraş. Önüne mermeri koymuş, elinde alet var. Alette ne yapıyor?
Yoktur.
Mermeri yontuyor. Adam marangoz. Kapı pencere yapacak. Alıyor tahtayı önünde kesiyor, biçiyor. Ondan sonra planya ile düzeltiyor, çiviyle çakıyor. Değil mi? Bak adam terzi, kumaşı alıyor. Bak mübaşeret kesiyor, biçiyor, giydiriyor. Cenab-ı Allah'ın hallakiyetinde mübaşeret yok. Bak, deniz şeyleri var. Kaplumbağaları var. Onların yavruları nasıl doğuyor? Deniz kaplumbağası böyle yumurtasını karşısına alıyor.
Bakıyor.
Bakıyor yani. Şua böyle bakıyor. Böyle kımıldamadan, sağa sola inhiraf etmeden bakıyor. Allah'ın kudreti o ışınlarla belli bir müddet sonra bakıyorsun yumurta kırıldı, civciv çıktı. Allah'ın yaratmasında beşerin eli gibi dokunma yok. Ol emri. Sure-i Yasin'de. Oku bakalım. İnne emruhu
İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekûn.
şey'en. Allah bir şeye ol dediği zaman oluyor. Bitti. Kün feyekün. Şimdi evet, bu fabrikadan çıkmış olduğu için insanlar hangi şeye ülfet etmişlerse meseleleri o ülfet gözü içerisinde bakıyor.
Kafnun fabrikası.
Onun dışını göremediği için taaccüp ediyor. Ya akıl almıyor, ya idrakına sığmıyor ya da ne yapıyor? İnkar ediyor. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın eşya yaratmaktaki mutlak kudreti, her şeye muktedir iradesi ve ilmideki rüsuhiyet nihayet kemal derecede olduğu için Allah'ın ol emriyle eşya varlık aleminden yokluk alemine çıkıyor mu? Yokluktan varlığa çıkıyor mu? Çıkıyor. İşte birçok insan bu Cenab-ı Hakk'ın defi ve ani yaratma mucizesini aklına sığıştıramadığı için yani inkar ediyor. Ne diyor haşa? Tesadüf diyor. Kendi kendine olacak. Lan kendi kendine olur mu? Antika, mucize, hikmetli, sanatlı, nasıl kendi kendine olsun diyor.
Sanatlı.
Yani.
Onun için <clears throat> hallakat-ı ilahiye sırlar bir altyapıya muhtaçtır.
Evet.
Onlar nedir? O ilmi kelamdaki tevhid hakikatlarını iyi anladığı zaman Müslümanın dünyasında bu ne zorluk ortaya çıkar mı? Çıkmaz. İşte Üstad bunu sözlerde, onun şeyde 29.
Evet.
sözde, 10. sözde bak, nuraniyet hakikati diyor. Değil mi? Yani şeffafiyet hakikati diyor.
Ya da mukabele.
Mukabele sırrı diyor.
İntizam.
İntizam sırrı. Yeter ki Allah irade etsin. O bahisler orada çok hakimane izah edilmiş. Yani bir adam kumandan mı? Evet. Bir arş emriyle 3 tane neferi yürütür mü? Yürütür. Aynı kumandar, aynı arş emriyle 3 orduyu da yürütür mü?
Yürütür.
Yürütür. Suyun kaldırma kanunu var. Su kaldırma kanunuyla şöyle bir tahtayı kaldırır mı? Kaldırır. Dünyanın en büyük, en mükemmel filosunu da kaldırıyor mu? Kaldırıyor. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın kudretine nispeten azla çoğun, büyükle küçüğün farkı yok. Ve huve ala külli şeyin kadir.
Külli şeyin kadir.
Evet.
Fakat mümkinin kudreti bu derece değildir. Bunun için nefis
Yani mümkün dediği mahluk, insanlar. Şimdi mümkün vücut, vacib-ül vücut. Vacib-ül vücut Allah. Allah'ın varlığı başka bir illete, sebebe muhtaç değil. Mümkün vücut ne? Yaratılmış bir illete muhtaç. Allah'ın kudretiyle, ilmi iradesiyle insan varlık alemine çıktığı için insana ne deniliyor?
mümkün.
Mümkün vücut deniliyor. Yani vacib vücut, bir de münteni vücut. Yani Allah'ın eşi, benzeri, zıddı ve nıddı ne yok. Evet.
Bunun için nefis vacibül vücudun efalini fiillerine benzetemiyor. Hakikatını fehmetmekte akıl mütehayyir kalıyor.
Şimdi bir adam diyelim ki ressam, bakın. Yani zihne yaklaştırmak için konuşuyorum. Bir adam ressam, şu karşıda bir duvar olsa, düz böyle bir şey. Oraya güzel bir tablo yapsa. 6 ay uğraştı. Göz nuruyla, fırçayla yaptı mesela. Güzel bir köheylan at koşuyor böyle bir vadi içerisinde. Yeşillikler içerisinde koşuyor. 6 ay uğraştı. Şimdi bu tedric kanununa göre bu adam böyle fırçayı alıp da bir anda o atı yapabilir mi? Yapamaz. Sünnetullah kanununa göre göz nuru dökecek, emek verecek, maharetini sergileyecek. Bunun için nereden baksan dirayetli bir ressam için 3 ay lazım, belki 6 ay lazım, belki bir sene uğraşmak lazım. Bak 6 ay uğraştı, bak neyle yapıyor efendim? Mübaşeret.
Evet.
Elinde.
Bizzat mübaşeret lazım.
Yani önce diyelim ki siyah kalemle çiziyor genel hatlarını. Ondan sonra detayların inceliklerine göre ondan sonra eline fırçayı alıyor. Hangi renk kullanacaksa onu ne yapıyor? Oraya nakşediyor. 6 ayda orada tablo bitti. Bu mübaşeret. Peki defi ve ani yapma sırrı var mı? Var. O nerede? İşte o da
Kamera.
kamera. Bak kamerayı tam o fotoğrafın, değil mi? O tablonun karşısına geçir. Bir tık. Bir anı seyyele. Tık dedim mi? Aynen aldı mı? Aldı. Demek bir emekle ortaya çıkan tablo var. Bir de kameranın gözüyle bir anda yapmak. İşte Cenab-ı Allah'ın hallakiyeti, la teşbih. Bak anında Allah irade ettiği anda eşya ne yapıyor? Elhamdülillah varlık alemine çıkmış oluyor. İşte bu kamera ve bugünkü şeyler, telefonlar bu mananın açılımı küçük bir nedir? Misaldır.
Bu zamandakiler o zaman daha mı mesul oluyor?
Bu zamandaki insanlar yani ahir zamanda Allah'ın bir rahmeti, ilim ve teknolojideki gelişmeler Allah'ın vahdaniyetini akıl gözünde daha açık bir şekilde göstermiş oluyor.
<laughs>
Yani. Bundan yani 500 sene önceki, 300 sene önceki adam desen ki ben Amerika'ya bir şey ettim, kitap postaladım, anında Amerika'ya gitti. Nedir bu an? Yalan ama bu kadar da yalan olmaz. Ya emin ol bak.
Gitti yani.
Gitti. Elektronik posta ile 600 sayfalık bir kitabı Amerika'ya anında gönderdim. Şimdi bununla ilgili misal Kur'an'da var mı? Var. Süleyman Aleyhisselam'ın Belkıs'ın tahtını bir alimi ilmi celb ne demiş?
Belkıs'ın tahtını
Göz açıp kapayınca kadar ben Belkıs'ın tahtını getireceğim. Getirdi mi? Kur'an'da bu geçiyor mu? Ha, onun işte bir misali ne? Yani Süleyman Aleyhisselam'a mucizeyle verilen bu mananın bugün küçük bir numunesi işte internet, işte bilgisayar, işte Zoom, anında gidiyorsun. Suretin gidiyor.
canlı yayınlanıyor.
Canlı yayın, işte sesin de gidiyor. Bak, kokuyu da naklettiler yani. Koku da gidiyor. Belki ileride daha da olabilir mi?
Madde olur mu?
Olabilir. Mümkün mü? Evet.
Hakikatını fehmetmekte akıl mütehayyir kalıyor. Fiili failsiz zannediyor.
Yani o hallakiyetteki tasarrufatı ilahiyenin nihayet kemaldaki tecellisinden dolayı aklını almıyor, ne yapıyor? Haşa kendi kendine oldu diye haktan sapmış oluyor.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi.